Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Var.
Ne? Şaka.
Masaya çık tepin istersen.
Beklemiyordum.
Şov yapmıyoruz. Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
Başkanım.
Artık ben de burada Twitch'teyim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandı.
Buradayım.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum.
İnanılmaz!
Sizlerin sorunlarını dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için Twitch'teyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak, hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım.
Oğlum belediye izliyor, belediye.
Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'yı gelin birlikte oluşturalım.
Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Kim bilir, belki birlikte oyun oynar, MIT'te karşılaşırız.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Uyan uyan Gazi Kemal.